Isparta'mızın yedi şehitlerinden ikincisi Şermet Dede diye anılan dedemiz. Burası Ger- eski Germiyan Mahallesi, şimdi de İskender Mahallesi diye anılan mekanda, Germiyan Camii'nin alt tarafında ve e, iki sokağın birleştiği mekanda metfun bulunmaktadır. Şermet Dede de yine yedi şehitlerden bu Isparta'nın mücadelesinde, savunmasında veyahut da Selçuklular tarafından e, fethedilme zamanında şehit düşmüş olan e, Horasan erenlerinden biridir ve aynı zamanda Isparta'nın manevi erenlerindendir. Rabbim inşallah o manevi erenlerin yaptığı o hizmetlerin daim eylesin inşallah ve ruhlarına da bizim için yapacağımız en güzel şey birer Fatiha okumaktır. Ruhlarına Fatiha.